Herkese merhabalar. Bu uygulamamızda J F E T D C analiz devresini inceleyeceğiz ve de V G S karakteristiğini çıkartmaya çalışacağız. Bu devremizi ben kurdum. Burada gözükmekte işte reostamız ve diğer devre elemanlarımız. Buna göre reostadan değerimizi değiştirip ilgili V G S gerilimine göre akım değerimizi okuyacağız. Bunu tablo üzerinde doldurmamız gerekiyor. Uygulamasını yaparsınız ya da Multisim programından gerçekleştirebilirsiniz rahatlıkla. Herkese merhabalar. Başka bir J F E T uygulamamız bu. Burada amaç sinyal kaynağı ledimizi yanıp söndürecektir. Tetikleme değişecektir. Burada devremizi görmekteyiz. Şu an sinyal kaynağımız bir hertz'e ayarlı diye saniyede bir yanıp sönmektedir. Tabi bunu daha da fazla arttırırsanız yanıp sönme olayı daha da hızlı ya da daha da yavaş olacaktır.